Bekir Hazar, Yıkanma Zamanı. Bizim nesil Monşerler devrini görmüş ve yaşamış talihsiz bir nesildir. Aah Fransa ah diye başlayan makalelerinde Paris aşığı nice diplomat ve entel dantele tanık oldu. Fransa medeniyettir, insanlıktır, demokrasidir diye çığlık atıyorlardı satırlarında veya sözlerinde. İşlenen insanlık suçlarını hiç görmüyorlardı. Biliyorlardı katilleri, barbarları ama kalplerine batı aşkı nakşedilmişti. Koskoca Osmanlı İmparatorluğunu içeriden büyük bir sevdayla yıkan İttihatçı kafaların torunlarıydı hepsi. Birinci Dünya Savaşı'nda 17 bin Senegallinin Fransız üniformasıyla İstanbul işgali sonrası sokaklarda gezdiği fotoğrafları bileniniz var mı? Senegalli'nin İstanbul işgalinde ne işi var? Zonguldak'ta onlar için karargah kurulduğunu bu ülkede kaç kişi biliyor? İkinci Dünya Savaşı malumunuz Avrupa ile Pasifik'te yaşandı. Afrika'nın bu savaşla hiç ilgisi yoktu. Ancak tam 2 milyon Afrikalı, Fransız ve İngiliz genel valilerin devlet başkanı olarak kabul edildiği Afrika ülkelerinden toplanarak askere alındı. Binlerce Afrikalı Almanlarla savaştırılmak üzere ön cepheye sürüldü. Bu Fransızlar öyle alçak ve korkaktılar ki, Alman işgalinde en kolay teslim olan ülke olarak tarihe geçtiler. Binlerce Fransız üniformalı asker ölmüştü Almanlar karşısında. Ancak büyük çoğunluğu Afrika'dan getirilenlerdi. Fransızlar saklanmayı, teslim olmayı ve Nazilere hizmet edecek kadar alçaklaşmayı, şeref kabul edecek kadar aşağılık bir ülkeydi. Almanların Nazi kamplarına götürdüğü 1300 Fransız üniforması giyen Afrikalı askeri serbest bırakması üzerine Fransa ne yaptı biliyor musunuz? Bunlar Nazi casusu olabilir diyerek hepsini öldürdü. BBC'ye demeç veren bir Afrikalı asker, biz Fransa için öldükçe Fransa bizi sömürmeye devam etti. Onlar için ölmemiz bile onları memnun etmedi diyordu. Paris'te İnsan Müzesi kurup öldürdükleri Afrikalıların kafataslarını sergileyecek kadar barbar bir ülkeden bahsediyoruz. 2008 yılında Nelson Mandela bile vatandaşı bir kölenin organlarını 100 yıl sonra bu müzeden alıp Güney Afrika'ya getirip gömebildi. İşgal ettikleri Afrika'da Fransızca öğrenmeyi kabul edenlere ve Hristiyanlığı seçenlere ayrıcalıklar tanıyarak üstün insan muamelesi yaptılar. Böylece yerli işbirlikçiler edindiler. Kültür emperyalizminin zirvesini yaşattılar. Milyonlarca Afrikalıyı öldüren, katleden bir Fransa'dan bahsediyoruz.
Bizim monşerlerin medeniyet dediği Fransa'da bugün entelektüeller ne tartışıyor biliyor musunuz? Afrika'da Fransız askerlerin tecavüz ettiği binlerce Afrikalı çocuğu. Peki tartışmanın odak noktasında ne var? Bu tam anlamıyla insanı dehşete düşürecek cinsten. Askerler Afrikalı çocuklara tecavüzde haklı olabilir mi? Evet, bunu tartışıyorlar. Olaya bilimsel olarak bakılmasını istiyorlar. Askerlerimiz ülkelerinden binlerce kilometre uzakta, üstelik Afrika ikliminin insan psikolojisi üzerinde de derin tahribatı var diyorlar, iyi mi? Yani o bizim monşerlerin medeniyet dediği Fransa'da aydınlar, Afrikalı çocuklara Fransız askerlerin tecavüzünü neredeyse haklı çıkaracak konuşmalar yapıyor. O Fransa, üst ırkların alt ırklar üzerinde hakları var diyen Jules Ferry'leri yetiştirdi. Afrikalılar katledilebilir diyen meşhur devlet başkanları çıkardı. Ruanda'da bile bir ayda 800 bin kişiyi kesen Hutuların arkasından Fransa çıktı. Zaman aşımından dolayı arşivlerin açılması gerekirken yaptıkları soykırım ortaya çıkacak diye Fransa devleti bunu ikinci kez yasakladı. Ruanda katliamı nedeniyle Fransa'ya açılan binlerce dava var. Afrika'da milyonları öldürerek ve sömürerek refaha ve 500 milyar dolar yıllık haraca kavuşan bu alçaklar, Fas'ta öldürdükleri Müslümanların cesetlerini yığınak yaptılar. Ardından fotoğrafını çekip pul basıp mektupların üzerinde iftiharla dünyaya servis ettiler. İşte bizim monşerlerin hayran olduğu Batı refahının bu alçak ve barbar yüzünü asla gündeme getirmez bu yerli ittihatçı kafalarımız. Afrika'da diklenen kaç ülkede, Mali'de, Nijerya'da terör örgütleri kurup diz çöktürdüklerini anlatmazlar. Kandan nasıl beslendiklerini asla konuşmaz, sadece ah Paris derler. Tıpkı dünyanın anasını belleyen, her yeri kan gölüne çeviren Amerika'dan medet uman diğer yerlilerimiz gibi. Onların kimler olduklarını, hangi siyasi partiler içinde yuvalandıklarını sizler çok iyi biliyorsunuz. Devletimizin de Afrika'da Fransızları nasıl kovmaya, halkları uyandırmaya başladığını da görüyorsunuz. Fransa Devlet Başkanı Macron, önceki gün en çok katliamlardan birini yaptıkları Benin'in Dışişleri Bakanı'yla buluştu ve omzuna dokundu. Beninli bakan eliyle o omzunu temizledi. Çünkü Fransa'nın eli kanlı ve kirliydi. Bizim monşerler ve Batı hayranı, Fransa, Amerika, İngiliz sevdalısı tipler acaba ne zaman yıkanacaklar? Bekir Hazar, Takvim.
Levent Yılmaz, Amerika'nın daralması ve bizim enflasyon güncellememiz. Geçtiğimiz Perşembe günü iki kritik konuyu yakından izledik. İlki Amerikan ekonomisinin büyüme verisiydi. İkincisi de TCMB'nin enflasyon raporu. Amerikan ekonomisi yine daraldı. Bir önceki yazımda Amerikan ekonomisinin resesyona girme ihtimali üzerine bir yazı kaleme almış ve resesyon kavramının teknik tartışmalarını detaylı bir şekilde anlatmıştım. Burada söz konusu tartışmaları tekrarlamayacağım. Ancak o yazıdan bu yana açıklanan veri, Amerikan ekonomisinin teknik olarak resesyona girdiği anlamına geliyor. Amerikan ekonomisi bu yılın ilk çeyreğinde %1,5 daralmıştı. Hatta oran sonradan 1,6 olarak revize edildi. Beklenti ise daralmanın tersine %1,1 büyümeydi. İkinci çeyrekte ise piyasa beklentisi %0,4 iken ekonomi 0,9 daraldı. Resesyon mu değil mi? İktisadi literatürdeki yaygın kanı bir ekonominin iki çeyrek üst üste daralmasının resesyon olduğu yönünde. Ancak Amerikan Ulusal Ekonomi Araştırma Bürosu resesyonu ekonominin tüm alanlarına yayılan ve birkaç aydan fazla süren ekonomik aktivitedeki önemli düşüş olarak tanımlıyor. Ayrıca Amerika ekonomisinin resmi olarak resesyonda olup olmadığını da NBER ilan ediyor. Yani Amerikan ekonomisi iki çeyrek üst üste daralmış olsa bile NBER yani Amerikan Ulusal Ekonomi Araştırma Bürosu ekonomi resesyonda değil diyebilir. Fed'in kararı, Powell'ın konuşması. Amerika büyüme verisinden bir gün önce de Fed'in faiz kararını ve Fed Başkanı Powell'ın konuşmalarını takip ettik. Fed beklentilere paralel bir şekilde 75 baz puanlık faiz artışı yaptı. Sonrasında ise Powell'ın faiz artışlarını bir noktada yavaşlatmak uygun olacaktır açıklaması piyasalarda olumlu karşılandı. Powell, Amerikan ekonomisi için resesyon beklemediğini de tekrarladı. Ancak takip eden günkü veri Amerikan ekonomisinin iki çeyrek üst üste daraldığına işaret etti. Bakalım Powell'ın Amerikan ekonomisi için öngördüğü yumuşak iniş senaryosu gerçekleşecek mi? Zira daha önceki dönemlerde Fed Başkanı Greenspan 2008 öncesinde kriz riski yok demişti. Yine Hazine Bakanı Yellen enflasyona geçici derken Powell da resesyon yok ifadelerini kullanmıştı. Hepsinde tam tersi oldu. Umarım bu kez öyle olmaz. TCMB'nin enflasyon tahmini. Perşembe günü takip ettiğimiz bir diğer önemli gelişme de TCMB'nin enflasyon raporuydu. Raporda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın 2022 yılı sonu için enflasyon tahminini %42.8'den %60.4'e güncellediğini gördük. Ayrıca yine yıl sonu için gıda enflasyonu tahmini %49'dan %71.3'e güncellendi.
2021 yılı Aralık ayındaki enflasyonun %36.08 olduğunu düşünürsek, yıl sonu için %60.4'lük tahmin dengeli olarak değerlendirilebilir. Ancak yıl sonuna kadar kurdaki ve küresel enerji fiyatlarındaki gelişmelerin olası seyrini göz önüne alırsak, bir sonraki enflasyon raporunda yeniden yukarı yönlü bir güncellemenin yapılma ihtimali de oldukça kuvvetli. Levent Yılmaz, Yeni Şafak.